Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çemberde açıdan sonra çemberde uzunluğun en önemli özellikleriyle beraber konu anlatımımıza başlıyoruz. Nasılsınız bu arada? Nasıl gidiyor hayat? Ve çemberde uzunluk, bu arada şunu da bahsedeyim, en önemli konulardan biridir. Üçgenlerin tamamen altyapısını oluşturuyor. Yani bir çember sorusu çemberi sildiğinde üçgen sorusuna dönüşebilir. Aynı şekilde ayarlanmış bir üçgen sorusunu öyle bir yerine çember çizersin ki çemberde uzunluk sorusu olur. O yüzden çok kritik ve çok detaylı bir konu. Anlaştık mı? O zaman bugün ne yapıyoruz? Bugün on bir tane soru çözeceğiz. Bu sorulara geçmeden önce videoya beğeni bırakıp beni desteklemek için kanala abone olursan çok mutlu olurum. Şimdiden desteklerin için çok teşekkür ediyorum. Hazırsan hemen sorulara geçelim değil mi? Hadi gelsin bakalım sorularımız. Evet, şöyle on bir tane sorumuz var. İlk başta zaten özelliklerden bahsedeceğim ve başlayalım bakalım. İlk ekranımız gelsin. Şimdi çemberde uzunluk. Öncelikle çemberde uzunluk en önemli özelliği nedir? Merkezden kirişe dik attığımızda tabanı iki eş parçaya bölecek. Bir dakika bir dakika hocam. Sen bunu zaten daha önce yıllar yıllar önce söylemiştin. Neydi o? İkizkenar üçgende daki özelliği. Peki o zaman ben şöyle bir şey gösteriyorum hemen. Şöyle bir merkezimiz var. O merkez veya M merkez. Şimdi ben ikizkenardan şu yarıçapın R olduğunu, bu yarıçapın R olduğunu biliyorum ya. Al sana ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende tepeden dik atsam tabanı iki eş parçaya bölecek. Doğru mu? Doğru. İşte bak, çemberde uzunlukta da merkezden kirişe dik attığımda iki eş parçaya bölüyor. Kirişe baktığımızda bak iki eş parçaya bölüyor. Aslında bu özelliği vurguluyoruz. Peki bunu devam ettirsem, bak şu doğrusal bir şekilde devam etsin. Aslında şu da ortaya çıktı. Sol taraftaki ve sağ taraftaki yay ölçüleri de birbirine eşit olacak. Nedeni ise açı ortaydan. Şuraya O merkez diyelim. Şuraya A B diyelim. Bu şekilde ben, sen daha önce ikizkenarda öğrendin bunu. Geldin geldin, konular geçti, konular geçti. Böyle bir sürü konu gördük ama değişen hiçbir şey olmadı. Yani aynı özelliği sen burada da görüyorsun. Yani bir şeyi mantığıyla öğrendiğinde herhangi bir konuya ihtiyacın olmadan veya herhangi bir konuda bir şeyi kaçırsan bile mantığını bildiğin için gel buraya ikizkenardan özelliği yaz. Tamam mı? Soru çözerken üçgenmiş gibi düşüneceksiniz. Bak buranın altını çiziyorum. Şimdi bunu söyledik. Yan tarafta ise şöyle bir olay var. A yazdım, B yazdım, C yazdım, D yazdım. Diyelim ki O merkezden A B ve D C'ye dikler atalım. Az önce öğrendik değil mi? Bak şuraya ben bir dik attım. Tabanı iki eş parçaya böldüm. Aynı şekilde buraya dik attım. Tabanı iki eş parçaya böldüm. Çift çizgi, çift çizgi. O merkez. Peki A B ile C D eğer eşit olsaydı, hatta şuraya K diyelim, buraya da L diyelim. Bak A B eşittir C D olsaydı, A B kirişi ile C D kirişi eşit olursa sonuçta kalem gibi düşün bak. Bu kalemi çemberin içinde bir yere sıkıştırdım. Kaldırdım, başka bir yere sıkıştırdım. Kalem değişmedi değil mi? O zaman merkezden bu kaleme olan uzaklıklar da, bak merkezden bu kaleme olan uzaklıklar da birbirine eşit olacak. Zaten bu bir tam yorum e, sorularında karşımıza gelebilir diyebiliriz. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bak O K uzunluğu eşittir O L uzunluğu. Bunu söyledik. Ve eşit olduğu için de geleceğim şuraya çift çizgi, çift çizgi yaz. Tamam mıdır? Hatta şunları da yuvarlak yuvarlak yapalım. Bunları söyledik. Şimdi sıra neydi? Bak biraz aşağı iniyorum. Şimdi sıra eğer A B C D'den daha büyük olursa bak A B uzunluğu büyüktür C D'den. Şimdi şunu yorumlayalım. A B'nin büyük olması için merkeze yaklaşması gerekiyor değil mi? Bak merkeze yaklaştırdım şöyle. A B artık burada. E, merkeze yaklaştığı için O K'ya bakarsan O K kısalmış oldu değil mi? Önceden şuradaydı. Bak önceden şuradaydı. Artık buraya geldi. O K O L'ye göre kısalmış oldu. Bak yorum kendini ele verdi direkt. Hemen yazıyorum. O K küçüktür O L. Ters orantı var diyebiliriz aslında. Aynı şeyi C D için de konuşursan mesela C D daha büyük olursa C D büyüktür A B'den dersem aynı şekilde bak C D'yi biraz daha yaklaştırıyorum. Bu sefer O L kısalmış oluyor. Tamam mıdır? Şunu da yazalım. O L küçüktür O K. Bak bu yorumu tamamen verilen özelliğe göre. Ben tabii ki özelliği şöyle heh, yukarıda göstereyim. Bu verilen özelliğe göre götürüyorsun. Ama en çok karşımıza çıkan kısım şurası. Diğerleri de tamamen ola ki karşımıza çıkarsa yorum yeteneğimizi geliştirsin. Anlaştık mı? O zaman hadi gel birinci soruya geçelim. Evet, on birinci soru çemberde açıdan devam ettiğimiz için. Şimdi şöyle bir durumumuz var. O merkezi çember. E tamam, A B ile A, A C yayının ölçülerinin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Zaten bak ben B ile O'yu birleştirsem, O ile de C'yi birleştirsem şurada bir neyimiz var? Açıortayımız var. Çünkü aynı yayı görüyorlar. Peki şöyle bir durum var. dört on ikiye dikkat edersen böyle niye bölüyordu? Bak bu şekilde bölmesini sağlayan şey şurada bir ikizkenarın var. İkizkenar ve açıortay. Hatırla dakiyi. Bunlardan iki tanesi varsa diğerleri vardı. Bak ikizkenar var. E, açıortay da var. O zaman ben diklik ve kenarortayı yerleştirebilirim. Bak diklik ve kenarortay. Al sana ikizkenar üçgen. Peki B C'yi on iki vermiş. ikiye böldün altıya altı. Çemberin yarıçap uzunluğu soruluyor. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? O D uzunluğuna içeriye x desem yarıçapımız ne oldu? Bak yarıçapımız x artı dört oldu. E getirip ben yarıçapa şuraya x artı dört yazabilirim. Yazıyorum x artı dördümü. Al sana dik üçgen. dördü güzel yazalım. O ne öyle ya? Heh, peki gerçi şu anda daha düzgün oldu mu? Hayır. Şöyle daha güzel oldu. X artı dört. Bak üçgeni tekrar çiziyorum. X artı dört hipotenüste var. Burada x var. Burada altı var. Peki şıklara bakıyorum. Tanıdık bir şey olabilir mi? sekiz yazsam olmuyor. Mecburen ne yapacağız? Pisagor alacağız. Alalım. Nedir bu? X kare artı altının karesi otuz altı eşittir. Şu x artı dördün karesini alıyorum. Açıyorum yani. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. dört x'in iki katı sekiz x. Artı ikincinin karesi on altı. Neler gidiyor? Bak x kareler birbirini götürüyor. on altıyı karşıya negatif olarak yolladığımda otuz altıdan on altı çıkarsa ne yapar? yirmi yapar. sekiz x yirmi ise dörde böldüm beş. dörde böldün iki. O zaman x dediğimiz şey beş bölü iki mi? Bak x eşittir beş bölü iki. Fakat şurada x artı dört benim için artık yarıçaptı. O zaman ne yapıyorum? beş bölü ikiye dört eklediğimde dört kere iki sekiz. sekiz artı beş on üç. on üç bölü iki payda eşitliyoruz. on üç bölü iki bizim için yarıçaptır diyebiliriz. Peki şıklara baktığımda cevabım B seçeneği. Anlaşıldı mı? Bak bildiğin dik üçgen sorusu. Ama burada en önemli e, özelliğimiz nedir? Şurada Daki'den gidiyoruz. Yani aslında yine dik üçgenden gidiyoruz. Yine ikizkenardan gidiyoruz. Anlaştık mı? on biri çözdük. Hadi geçelim on ikinci soruya. on ikinci sorumuz özellikle alakalı. Bak ne diyor burada? A B ile C D birbirine eşit demiş. O merkezden C D'ye dik ve A B'ye dik almış ve birbirine eşit olan kirişlerin varsa bak kırmızılar birbirine eşit olsun. Eşit kirişlere inen yükseklikler de birbirine eşit oluyordu. O zaman O H ve O K birbirine eşittir. Ben o zaman şu uzunlukları birbirine eşitlersem beş x artı üç eşittir dört x artı altıdan dört x'i karşıya negatif olarak yollayalım. X eşittir üç mü gelir? O H'ı sormuş. O H'ta ne yazıyor?
beş x artı üç yazıyor. Yani beş çarpı üç artı üç. on beş artı üç ne yapar? on sekiz yapar. Demek ki cevabımız A seçeneği. Anlaşıldı mı? Bunu da çözdük. on üçe geçebiliriz. Benim en sevdiğim soru tarzlarından biri. Yarım çembere yukarıdan böyle bir dik atınca, çap üzerine dik atınca Öklit'i bileceksin arkadaş. Bak bu tür soruların en önemli özelliği ne biliyor musun? Yani bir çember çiziliyor okey ama çapı gören çevre açı doksan derece. Üstüne bir de C açısından dik atılmış. Bak A'dan C'ye çizdim. C'den B'ye çizdim. Şimdi bu bizim bu çember özelliğimiz. Çapı gören çevre açı doksan derece. C'den de çapa dikinerse dikten dikinince Öklit. O zaman şöyle yapalım bak. A D'yi ne vermiş? otuz iki. Şimdi şuraya kadar otuz iki ise bak şöyle şuradan itibaren otuz iki. Peki yüksekliğin karesi h kare eşittir P çarpı K özelliği var. X'in karesi yükseklik. H kare eşittir P çarpı K. Ne yaptım? otuz iki ile ikiyi çarptım. Bak şurası H, burası P, burası K. H kare P çarpı K. otuz iki ile ikiyi çarptım altmış dört. Hangi sayının karesi altmış dörttür? sekizin. X'i buradan ne bulduk? sekiz bulduk. Şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir. Ola ki O ile C'yi birleştirirsen bak mesela yarıçapı sordu diyelim. O ile C'yi birleştirdin. Şimdi burayı sekiz bulduk ya. Ben sonuçta şuraya mesela örneğin B yazsam otuz iki eksi B, otuz iki eksi B. Çünkü yarıçap bunlar. Gelip şu mavi üçgende Pisagor teoremi yaparak da yarıçapı bulabilirim. Ola ki mesela karşıma böyle bir şey çıkarsa bunu da yapacağım. Tamam mıdır? Zaten ya Öklit yaparız ya da buradaki Pisagor'u bu tarz sorularda çok fazla kullanırız. Anlaştık mı? on üçü çözdük. Hadi on dörde geçelim. on dördüncü sorumuza geldik. O merkezi yarım çember. D E dört santim, E B iki santim. Bak şimdi. Burada doksan, burada doksan varsa şu çizdiğim C D A B'ye nedir? Çapa paraleldir. Çapa paralel oluyorsa C noktasından dik atıyorsan eğer karşıdaki dik atılmış uzunluğa baktığımda sağ taraf iki ise sol tarafta iki olmak zorunda. Çünkü hayal et, bu bir simetrik olmalı. Yani tam böyle ortadan çizildiğinde sağ tarafın sol tarafa eşit olması gerekiyor. Yani nasıl şuradaki dört buraya geldiyse buradaki iki de buraya gelmek zorunda. Anlaştık mı? Simetrik bak. Şimdi bunu söyledik. Sonra bize demiş ki C D uzunluğunu istiyorum demiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Az önce söylediğim gibi O ile D'yi birleştiriyorum. Yarıçap üzerinden gidelim. O E'ye B yazsam yarıçapımız B artı iki olmadı mı? Bak R eşittir B artı iki. O zaman geliyorum buraya B artı iki yazıyorum. Çünkü O D de bir yarıçap. Bak şimdi buraya ne ortaya çıkardık? Şuradaki dik üçgen tanıdık aslında. Nedir? B dört B artı iki. B'ye üç verirsem üç dört beş üçgeninden yarıçapı beş oldu. Süper. Peki yarıçapı beş buldum ama bizden C D uzunluğu istenmişti. Şöyle yapalım. Alt tarafta bak üç var. O zaman sol tarafta üç olacak. üç üç ne yaptı? Şuraya altı yaptı. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit değil mi? Bak dikdörtgeni gösteriyorum. Şurada bir kenarı dört, bir kenarı altı. altı altı karşılıklı eşit olacak. O zaman C D uzunluğumuz neymiş? altıymış. Şıklara baktığımda cevabım D seçeneğidir. İsteyen şunu da yapar. Şuradan dik atar. Hatta şöyle göstereyim. Bak şuradan dik attın. üçü buraya taşıdın. Aynı şekilde üçü buraya taşıdın. Topladın. altı yap. Oradan da çözebilirsin. on dördü çözdük. Hadi geçelim on beşinci soruya. on beşinci sorumuza geldik. D doğrusu üzerine iki tane özdeş dikdörtgen, bir tane de O merkezi daire çizilmiştir. Tamam. Peki neyi hatırlıyorsun? Şu altmış derece ise bunun karşısındaki şu yay yüz yirmi dereceydi. Merkezden teğete dik indirdim. Merkezden teğete dik indirdim. Merkez açı gördüğü yayın aynısıydı. Şuraya da yüz yirmi derece diyebilirim. Bak bu yorumum. Sonra bize demiş ki O L on iki. O L nerede? Şurada O L'miz şöyle on ikiymiş. Hatta çizelim bak. O L'yi birleştirdim. Bu on iki. Peki T C dairesinin yarıçapına eşit olduğuna göre T C dairenin yarıçapına eşit oluyor. O zaman bak şuraya R desem bak R yazdım. Dairenin yarıçapı ortada daire. Merkezden teğete dik indirdim. Şurası da R. Aynı şeyi burada da yaptım. Şu da R ve karşıya da birleştirdim. Şu da R. Merkezden teğete her zaman dik olacak. Hatta şurada bir kare bulduk bak. Şöyle bir karemiz mevcut. Şunlara R R yazsam güzel olur. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Eğer şöyle bir D, D noktasından O'ya birleştirirsem, hatırlarsam burada bir açıortay oluyordu. Değil mi? Çünkü teğetler çizildiğinde merkezden teğete dik indiğinde teğet doğrusuna bakarsan aynı noktadan atılan dikler birbirine eşit. Bak yarıçaplar birbirine eşit. O zaman şu parçayla da bu parça birbirine eşit olacak. Açıortay o yüzden geliyordu. Hatta demiştik ki açıortayın burada ispatını yapıyoruz. Peki otuz otuz yazacak mıyım? Bak otuz otuz. Peki otuz buradaysa şunlar altmış altmış. altmışın karşısı R kök üç. altmışın karşısı R kök üç. doksanın karşısı da iki R zaten. Şimdi bak burada iki tane özdeş dikdörtgen diyor. Yani ben şurada dikdörtgenin uzun kenarına dikkat et. R artı R kök üç. O zaman burada da dikdörtgenin uzun kenarı R artı R kök üç olması için alt tarafta R olduğu için üst tarafa R kök üç yazarım. E burası doksan. O L'ye ne de vermişti? on iki vermişti. Bak dışarı çıkartıyorum. Bak O L P üçgenini dışarı çıkarttım. Bu üçgen şu an burada. R kök üç buraya yazdım. R'yi buraya yazdım. O L zaten şurada on iki verilmişti. on iki burada. Peki bu bir tanıdık dik üçgen değil mi? Bak R R kök üç. otuz altmış doksan. Yani ben gelip şuraya otuz yazsam, buraya altmış yazsam doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı nedir? altıdır. altmışın karşısı da otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. C O'yu sormuş bize. Bak C O nerede? C O şurada. Peki R R R kök ikiyi mi soruyor? Çünkü doksan derece olduğu için. R'yi altı bulduysam cevabım ne olur? altı kök iki olur. Bak çok güzel bir soru. Bildiğin açı sorusu. Hem açıyı kullandık hem dik üçgenleri kullandık. Özel üçgenleri kullandık. Bak otuz altmış doksan ve kırk beş kırk beş doksan üçgenini bu şekilde kullanmış olduk. Hatta şöyle çizeyim. Bize sorduğu yer tam şu taradığım, siyah taradığım bölge diyebiliriz. R R R kök iki. Tamam mıdır? on beş çözdük. Hadi geçelim diğer sayfaya. on altıncı sorumuza geldik. Bak en sevdiğim kısım yine iki tane yarım çember var ve yarım çemberlerin çaplarına dikler atılmış. Bir tanesi yarı çapken diğeri ise öklit yapacağım yükseklik. Hatırla bunu. Şimdi şöyle yapalım. Ben sonuçta büyük çemberin yarı çapının şöyle çizilen dokuz olduğunu biliyorum. E peki sağ taraf ve sol taraf da dokuz olacak. O zaman geliyorum şuraya dokuz eksi x yazıyorum. Peki şuranın dokuz olduğunu biliyorum bak. O B'nin dokuz olduğunu biliyorum. Şimdi sana söylediğim şeyi C'den F'ye birleştirdim. F'den de M B'ye birleştirdim. Çapı gören çevre açı doksan derece. Bak doksandan da doksan iniyor. O zaman yüksekliği altı olarak kullanıyorum. altının karesi h kare eşittir P çarpı K. P'miz nedir? dokuz eksi x. K'mız nedir? dokuz. O zaman altının karesi otuz altı. otuz altı ile dokuzu sadeleştirdim. dört. dört eşittir dokuz eksi x'e. Eksi x'i karşıya pozitif olarak yolluyorum. dördü de buraya negatif olarak çağırırsam x buradan ne gelir? beş gelir. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneği. on altıyı da çözdük. Hadi geçelim on yedinci soruya. on yedinci sorumuza geldiğimizde O bir ve O iki merkezli bak ortak çap vermiş iki tane çember var. B noktasında içten teğetler A C on iki, O bir ile O iki x birim x kaçtır diyor. Peki şimdi bana söyleneni yapıyorum. Öncelikle C bir bak C O bire Y yazsam şu an O birin yarıçapı ne oldu? Bak O birin yarıçapını gösteriyorum sana. on iki artı Y oldu. Peki şimdi yan tarafa geçiyorum. O ikinin yarıçapı da x artı y ise sağ tarafına da x artı y yazarım. Çünkü neden? O ikinin yarıçapı hem burası hem de burası. Anladın mı? Küçük yarıçaplı Çembere baktığımda ya da O iki merkezli çembere baktığımda yarıçap ve yarıçap yazdıktan sonra büyük çembere geçiyorum. Büyük çemberde şu an yarıçap iki x artı y. Bak şurada ne var? iki x artı y var. Yazıyorum bak. X artı x artı y eşittir. Sol tarafta ne görüyorsun? Y artı on iki. Y artı on iki yazarsam bak y'ler birbirini götürüyor. iki x on iki ise x eşittir altıdır karşıma çıkıyor. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneği. O kadar güzel ayarlı vermiş mi? Vermiş değil mi? O kadar güzel verdiği için mükemmel bir şekilde çözmüş oldum. Anlaşıldı mı? O zaman geçelim on sekizinci sorumuza. on sekizinci sorumuza geldik. A B K L dik verilmiş. C D K L dik verilmiş. K L çap verilmiş. Şimdi bak burada ne var biliyor musun? A B'yi on iki vermiş. Yan taraftaki kenarları katlıyor ama havaya kaldırıyor. Yani şu şekil ikide çizilmiş olan bir üç boyutlu şekil. Yani şöyle düşün bak. Mesela bir şekil var mı? Elimde bakıyorum bakıyorum. Şu an bulamadım. Kağıt üzerinden göstereceğim bak. Şöyle düşün. Şurada bu bir çember, tamam mı? Şurasını ve burasını kaldırdığında biri yukarıda biri aşağıda, tamam mı? Bak şöyle biri yukarıda biri aşağıda. Şuralar düz bu arada. Bize sorduğu şey ne biliyor musun? Şuradan şuraya birleştirdiği bir hipotenüs aslında bak. Gördün mü? Hatta şöyle yapalım. Bak şunu bir tanesini kullanabiliriz bence. Bir tanesini kullanabiliriz. Şimdi şöyle tuttum, tamam mı? Şurayı bir büktüm. Bunu daha büyük büktüm. Tamam bak şimdi. Ne oldu aslında şöyle gösterirsem sana. Böyle düzgün yapalım da. Bak ne oldu? Şurada biri yukarıda biri aşağıda oldu. Bak şurayı şöyle birleştirdiğinde, şöyle birleştirdiğinde bak bize bunu soruyor aslında. Hipotenüs. Yani şurada bir dik üçgen yapacağım. Bak şöyle bir dik üçgen olacak fark ettiysen. İşte bu dik üçgenin çözümünü yapacağız. Tamam mı? Bak şimdi kağıt burada dursun. Devam edelim. Öncelikle M N on dört verilmiş. M N şurada on dört. Tamam. C D on altı verilmiş. E peki dik inliğine göre sekize sekiz yazacağım. A B'de on iki verilmiş. altıya altı. Bak şimdi süper oldu. Şimdi bunlar havaya kalktığında şurada şöyle bir dikliğin var. K'dan inen diklik şurası, tamam mı? Peki L'den inen diklik de şurası. Şurayı da birleştirdim bu şekilde. Şimdi ben üç boyutlu çizeceğim. Yani üç boyutlu verdiği için biraz düzgün çizeceğim. Yani şunu yapacağım bak. Şöyle geldim. Şurada senin altı var. Şurada da sekiz var. Şöyle birleştirdim bu şekilde. Bunun çözümünü yapacağız. Öncelikle on dördü bize niye veriyor? Şu yüzden. Eğer ben buraya A yazsam şurası on dört eksi A olacak değil mi? Çünkü ne kadar böldüğünü bilmiyorum. Sonra yarıçapları bilmiyoruz bak. Ay, kalem düştü bak. Nazar değdi. Bak yarıçapları bilmiyorum. A'dan O'ya birleştirdim R. O'dan C'ye birleştirdim R. Doğru mu? E peki bu R'ler ortak hipotenüs değil mi? Fark ettiysen bak şurada alacağım Pisagor'la burada alacağım Pisagor'a baktığımda hipotenüsler aynı. O zaman ben bu ortak hipotenüsleri birbirine eşitlesem soruyu çözerim. Çözelim. Bak altının karesi artı A kare eşittir R kare olması gerekiyor ama R kareyi yazmıyorum. Diyorum ki ben zaten diğerinde de R kare yazacağım. sekizin karesi artı on dört eksi A'nın karesi. on dört eksi A'nın karesi. E bu da R kare eşit olduğu için birbirine eşitlemiş oldum. Bunu çözelim. Gerçi bunu çözmeye gerek var mı? Hayır. Çünkü bize K L'yi sorduğu için bak şuradan şöyle dik atıyorum. on dörttü ya şu arası. Bak şu M N on dört. M burada. N burada. on dördü karşıya yazdım. altıyı karşıya götürdüm. sekiz eksi altıdan da bu da iki. iki on dört Pisagor. Bak iki on dört Pisagor. Ne oldu? on dördün karesi yüz doksan altı. ikinin karesi dört. yüz doksan altı artı dört ne yapar? Kök iki yüz yapar. iki yüzün çarpanları yüz çarpı iki değil mi? yüz dışarı on diye çıkar ama iki çıkamayacağı için cevabımız on kök iki olacak. Şıklara baktığımda cevap A seçeneğidir. Yani A'yı da bulabiliriz tabii ki. A'yı bulursak yarıçapı gitmiş olacağız. Gerek var mı? Yok. Bize çünkü K L sorulduğu için K L'yi bu şekilde çözmüş olduk. on sekizde çözdük. Hadi geçelim on dokuzuncu soruya. on dokuzuncu sorumuza geldik. O merkezli A B çaplı yarım çember. Hemen O merkezli A B çaplı yarım çemberi şöyle ben çiziyorum. Sonra bana demiş ki C köşesi, tabi A B'yi de şöyle gösterelim. C köşesi çember yayı üzerinde O E kenarı A B çapı üzerinde bir C O C E O D bir kare çiz, karesini çiz. Şimdi C köşesini şurada alsam C E O D dedi ya. E'nin de A B üzerinde söylüyor. Bak A B çapı üzerinde bir E O kenarı varmış. E O O merkezimizdi. O zaman bak kare şöyle olmadı mı? Bak süper oldu. Şimdi söylenen her şeyi yapmış olduk. Tekrar ediyorum bak. O merkezimiz var. C köşesi çember yayı üzerinde. Tamam. O E kenarı A B çapı üzerinde. O E kenarı A B çapı üzerinde. Süper oldu. Bunun bir kare olduğunu bildiğim için köşeleri doksan dereceyi yazdım. Ve bütün kenarlar birbirine eşit. Tamam. D B'yi üç kök altı vermiş. Peki D B şu değil mi? Bak D B'yi kırmızı ile çiziyorum. Şurası üç kök altı. Peki yarıçapa odaklanırsam ben A yazsam A yazsam yarıçapımız ne oldu? Karenin köşegeni A kök iki. Anlaşıldı mı? Köşegeni niye çizdik? Çünkü A A A kök iki. Karenin köşegeni hatırla kırk beş beş doksan üçgeniydi. Ama bak burada bir A kök iki aynı zamanda bizim yarıçapımız. Bak o zaman geleceğim buraya A kök iki yazacağım. Peki yüksekliğimiz de A'ydı. O zaman ben şu maviyle taradığım üçgende Pisagor yapabilirim. Yapalım. A'nın karesi A kare. A kök ikinin karesi iki A kare eşittir üç kök altının karesi üç kere üç dokuz. dokuz kere altı elli dört. Ne oldu? üç A kare elli dört ise üçe böldüğümde A kareyi buradan on sekiz buldum. dokuz çarpı iki çarpan dokuz dışarı karekök içerisine alırsam üç diye çıkar ama iki çıkamayacağı için A'yı ne buldum? üç kök iki. Yalnız bak yalnız şıklarda üç kök iki var. Aman dikkat. Aman dikkat. Bak sazanları görüyor muyum? Görüyorum. Şimdi bak çemberin yarıçapı ne diyor? Yarıçapını soruyor. E biz yarıçapını A kök iki demedik mi? Dedik. üç kök ikiyi kök iki ile çarparsam altı benim yarıçapımdır. Şıklara baktığımda cevabım D seçeneği. Anlaşıldı mı? on dokuzda çözdük. Hadi geçelim yirminci soruya. Geldik yirminci sorumuza. yirminci sorumuzda direkt bak direkt sana ne göstereceğim biliyor musun? Eğer bir çember verilirse ve çemberin merkezinin karşısında teğet verilirse merkezden teğete direkt bunu dik olarak indir ki burada paralel doğrular elde et. Bak şu doğru bu doğruya paraleldir. Neden? Çünkü doksanlar sayesinde. A F'yi dört vermiş, F C'yi sekiz vermiş. Peki aynısını merkezden kirişe dik attığımda iki eş parçaya böleceğim. Onu da söyleyebilirim. Bu sayede bak sekizi ikiye böldüm. dört, dört şeklinde ve burada dört ile dördü topladım sekiz ya. Karşıya şöyle sekiz yazarım ve yarıçap sekiz olarak ortaya çıkmış oluyor. Hatta bak şuradaki üçgen, hani paralellik var demiştik ya, noktaya nokta dersem şuradaki üçgenle buradaki üçgen arasında ne var? Benzerlik var. Çünkü bak sekize dört vermiş, aynı kenarı görüyor. Bu sayede iki oran var. Peki benden x'i istemişti. Şöyle bir şey yapalım. Biz yarıçapı sekiz bulmadık mı? Bulduk. sekizi yazdım. Peki şurası da sekiz ama işime yaramayacak şimdilik. Peki doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. dört kök üçü buraya taşırım. İster benzerlik yaparsın. Bak ister x'in x artı dört kök üç oranı sekizin on iki oranı deyip temel benzerlik yapabilirsin. İstersen de şurada otuz dereceyi yöndeş açıdan buraya taşırım. altmışı da buraya taşırım. doksan şey otuzun karşısı sekiz ise doksanın karşısı şurası on altı, altmışın karşısı da sekizin kök üç katı derim ve şıklara baktığımda cevabım E seçeneğidir diyebilirim. yirmiyi de çözdük. Hadi gel son soruya geçelim. Günün son sorusuna geldik. Yukarıdaki şekilde O bir ve O iki merkezi yarım çemberler B noktasında teğettir. Hemen şöyle bir şey yapacağım bak.
E'de ve F'de merkezden teğete dik indirdiğimde doksan derece olduğunu biliyorum. Bunları yazdım. B C'yi sekiz vermiş. ikiye böldüm dörde dört. A B'yi on iki vermiş. altıya altı. Bunları da yazdım. Peki E ve F noktalarında teğet dedi. Ben de dik indirdim zaten. C D'yi soruyor. C D'ye de şöyle x'imi verdim. Şimdi yarıçapımız burada dört ise şu da dört. Yarıçap burada altı ise bu da altı. Şimdi dikkat et. Şöyle bir paralelliğin var. Bak doksana doksan olduğu için şöyle bir paralellik var. Aslında bu üçgeni dışarıya çıkarsam daha net görmen için. Bak doksana doksan. Gördün mü? Peki şurada dört artı x görüyorum. Arasında altı ile dördü topladım. on var. Şurada da dörde altı var. Bu bize ne gösteriyor? Temel benzerlik teoremi. Bak dört artı x'in tamamının oranı dördün altıya oranı. Yazalım bak. dört artı x'in tamamı on dört artı x oranı eşittir dört bölü altı. E dört bölü altı sadeleşebilir. dördü ikiye böldüm iki, altıyı ikiye böldüm üç. Değil mi? Peki içler dışlar yapalım. Biraz aşağıya yazayım. Ne olacak? üç çarpı dört on iki artı üç x eşittir yirmi sekiz artı iki x. iki x'i karşıya negatif olarak yolladığımda x eşittir on altı gelecek. Şıklara baktığımda bu arada C D'yi sormuştu. Evet tamam. Şıklara baktığımda cevabım E seçeneğidir. yirmi birde bu şekilde çözmüş olduk. Evet şöyle ne yaptık bakalım. Şuradaki soruları ve buradaki soruları çözdük. Özelliklerden de bahsettik ve vedalaşma ekranımız gelsin. Bu arada her videonun sonunda şunu hatırlatacağım. Çünkü geçen gün hatırlattığım videolarda böyle oltaya attım. Resmen geldi yani. Arkadaşlar izleyip de abone olmayan arkadaşlar ortaya çıkıyormuş. Buradan fark edenler ve yoruma bunu yazanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok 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 sağ olun. O yüzden buradan şimdi hatırlatıyorum. Eğer izleyip de abone olmadıysan aşağı inip şöyle bir tek tuşla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. P D F ücretsiz, video ücretsiz, her şey ücretsiz. Ya bu adam daha ne yapsın değil mi ya? O yüzden desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Videoyu da beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Evet, bunun neyine geçeceğiz şimdi? Bir sonraki videomuz test sorularına geçeceğiz. Deneme sorularına geçeceğiz. Hazırsanız o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay. İyi çalışmalar.